Politika değil bu.
Büyük İsrail inşa ediliyor, İslamcılar alkış tutuyor. Bu ne tuhaflıktır türünde bir açıklamanız var.
Ondan sonra Büyük Orta Doğu Projesi'nin amacı zaten İsrail'in bölgedeki beklentilerinin giderilmesi, karşılanmasıydı.
Bu biraz komplo teorisi değil mi?
Komplo değil bakın. Bakın şunu bir yere yazın. Bak ben bunu söylüyorum. Bu süreçten, bu Büyük Orta Doğu Projesi'ne dayalı Arap Karakışı diyeceğim ben.
Ha siz Arap Baharı'na Arap Karakışı diyorsunuz.
Karakışı diyorum. Bu sürecin sonrasında İsrail çok önemli mesafeler alacak.
Ne olacak mesela?
Bir, çok somut bir şey söyleyeceğim. Kudüs, Müslümanlığın da önemli kutsal kentlerinden biridir. Müslümanların ilk Kabe'sidir. Mescid-i Aksa oradadır. Bir Müslüman bölgesi vardır. O Müslüman bölgeyi de Müslümanları çıkarmak suretiyle, ayıklamak suretiyle İsrail bu sürecin sonrasında Kudüs'ü bölünmeksizin bir bütün halinde İsrail'in başkenti yapacaktır. Bak bunu yazın bir tarafa. İsrail orayı başkent yaptığı zaman da o birinci adım.
Bunun için mi kan dökülüyor şu anda?
Büyük İsrail'e giden yollar. Suriye parçalanınca oradan kimin ne pay alacağını göreceğiz. Ama İsrail zaten bize doğru uzanıyor.
Biz de pay alacak mıyız?
Türkiye zaten girdabın içinde.
Hayır, biz Suriye'den pay alacak mıyız onu soruyorum.
Türkiye pay almak için uğraşmıyor. Türkiye'nin üzerinde şantaj var, tehdit var, rolünü oynuyor. Onun ne olduğunu söyleyeceğim.
Haksızlık etmiyor musunuz? Bu kadar büyük bir Türkiye'ye haksızlık etmiyor musunuz?
Türkiye dediğim Türkiye değil, Başbakan. Bana hiç kimse şu Suriye politikasının mantıklı bir tarafını söyleyemez. Eğer bu politika mantıklıdır diyorsa çıksın karşıma Dışişleri Bakanı, çıksın karşıma Başbakan, saatlerce konuşuyor.
Canım Başbakan bu politikayı Türkiye'ye anlatmış, halktan destek almış.
Hiç anlatmamış, herkesi susturmuş, tek yanlı olarak bir şeyler söylüyor. Tüm medyanın ve aydınların görevi de onun söylediklerine uygun şeyler üretmek.
Peki şu şantajı da söyleyin de diğer konulara geçelim. Şantaj var dediniz Türkiye'nin.
Şeyi söyleyeceğim, şu Kudüs işini söyleyeceğim.
Onu tamamlayın sonra da Kudüs'e devam. Peki.
Ve bugün İsrail'in Kudüs'ü başkent yapmasına yönelik gelişmeleri ortaya çıkaran, bunu destekleyen, bu yolu açan, bunda en etkili olan isimlerden biri Sayın Erdoğan'dır. Aynı Erdoğan İsrail Kudüs'ü başkent ilan ettiği zaman bağıracaktır. Kızacaktır ekranlarda. Ve o zaman vatandaş da diyecektir ki ya görüyor musun? Yine kızdı İsrail'e diyecektir.
Bir şey söyleyeceğim.
Halbuki bakın bunu şimdiden söylüyorum ki kızmaya hakkı yok. Bu işi o noktaya getiren kendisidir.
Ya one minute deyip Türkiye'nin iftiharı olmuş, tarih boyunca olmamış bir hamlenin sonrasında Arap sokaklarında bir efsane olmuş bir başbakan İsrail'in lehine hareket eder mi sizce?
Onun için bakın İsrail'le arasında anlaşma vardır başbakanın. Bağırırken bağırma iznini başbakana veriyorlar. Ama iş yaparken başbakan bütün yaptığı işlerde İsrail politikalarını uyguluyor.
Türkiye Başbakanı bunu yapar mı?
Konuştuk.
Siz kabinede bulundunuz.
Evet yapıyor. Evet yapıyor. Yapıyor bak. Hiç özgürce söylüyorum bunu. Hiçbir endişeye kapılmadan. Kabinede olan biri olarak biliyorum. Biliyorum.